Evet arkadaşlar, bugün size iki kedi arkadaşımın arkadaşlığını anlatacağım. Evet, gerçekten de çok iyi bir arkadaşlar. Ya sen yaramaz mısın? Evet, şimdi içeri giriyoruz arkadaşlar. Çekil oradan, içeri gireyim. Evet arkadaşlar, içeri girdik. Şimdi kendisinin bir çocuğu var ama evde besliyoruz. Çocuğunu çok özlüyor. Bu da sürekli sürtünen bir kedidir arkadaşlar. Bir dakika dur bir dur bir. İlk önce diğerini tanıtacağım. Bu çocuğun adı Lidya. Burası onun evi. Evinde çocuğunu bekliyor ama şu anda hava çok sıcak olduğu için am, çocuğunu veremeyiz. Bunun adını çok saçma bulacaksınız ama adı Ercan. Evet, gerçekten çok saçma. Kendisi genellikle buraya yemek yemek için ve yani kısacası beslenmek için gelir ve böcekleri avlamak için. Kendisi bir ev kedisidir, evden atılmıştır. Tam bir sokak kedisidir. Böcekleri yakalamak için doğru anı bekler. Evet, ikisi de dişi ama bunun adı Ercan işte. İşte bir gariplik var. Bak anneye bak. Annesi yesin onu. Annesi yesin onu. Evet, zaten en kısa zamanda yavrusuyla işi bitecek. O yüzden artık kendisi balkondan gidecek. Aşağıda birkaç tane daha kedi var ama onlar hiç gelmiyor. Ay. Nereye gidiyorsun? Tabii kendine gölge bulmalı. Yazık değil mi? Sen de sürekli yemek yiyorsun zaten. Yemeğini yiyip şöyle şuralarda bir yerlere uzanıyor. Gizli çekim. Beni gördü ama olsun. Gizli çekimin gizliliği kaçmamalı arkadaşlar. Çok güneş var. Tam ne çektiğimi göremiyorum ama sanırım doğru çekiyorum. Kendisi hala yemek yiyor. Hey, bana bak. Bana bak dostum. Evet ve bana bakmıyordu. Arkadaşlar, e, kediler niye gözleri kapalı yemek yer yani? Yani niye yani? Yani de yani. Sen hala mı kendini temiz diyorsun yerim. Evet. İçeride bir de yavruyu göstereyim ama uyuyor. Sessiz olun. Kapatalım. Şşş, sessiz olun. Hemen yavruya gidiyoruz. Evet, gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. Ve geldik. Uyuyor tavşan.
Yine gidiyoruz. Tamam arkadaşlar, şimdi konuşabiliriz. <laughs> Huu. Pireli çocuk. Pireli çocuk. Yemeğin bitti mi anneciğim? Benim kızımın yemeği bitti. Niye böyle bir değişik oturdun? Çok iyi arkadaşlar gerçekten. Ah, ilk kez böyle oturuyor gerçekten. Bu anla siz de tanık oluyorsunuz. Ne mutlu size. Sen de sürekli böylesin. Sürekli burada yavrunu bekliyorsun ama sen yavrunu daha önce bizden kaçırdın. O yüzden sana bundan sonra yavrunu çok az vereceğiz. Ya çok tatlısınız ama. Şşt, İlk önce kim gelirse o kazanır. Ama hiç kimsenin rahatına bozmaya niyeti yok. Gel bana bak. Bana bak. Bana bak, görsünler seni. İyi seni görmesinler. Tamam iyi, hala da bakmıyor. Bana bak. Bana bak bari seni görsünler. Pişt. Evet arkadaşlar, ikisi de bakmıyor. Şu anda videomuz bu kadar. Pişt, baktı. Pişt. Pişt, pişt, pişt. Gel Lidya. Heh, baktı. Bugünkü videomuz bu kadar. Ee, şey... Diğer bu, bu arada onun yavrusunun adı Roza. Roza ile böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Miyav de. Demiyor. Sen miyav de. O zaman ben miyav diyorum. Görüşmek üzere.